Let me talk to him. Come on.
Ortam böyle. Burası parking. İnsanlar buraya arabalarını park ediyor. Ondan sonra fabrikaya giriş yapıyor. Girişe kadar size videoda gösterim yapacağım. Evet arkadaşlar, burada iş giysisi hazırlıyorum. Şu dolaba yerleştiriyorum. Her gün böyle. Bunları sabah beşte giyecekler. Bunlar da maske. Maskeleri de şu kutuya koyuyorum. Sabah giymek için. Bu da ateş ölçüsü. Böyle adamın kafasına tutuyorsun, ateşi ölçüyorsun. Evet arkadaşlar, temizliğe başladım. Milletin yemek yediği yerler. Şu anda temizlik yapıyorum. Evet arkadaşlar, yağlamaya devam. Nasıl ama, iyi parlıyor mu? Şu şekil masayı siliyorsun. Önce pıs pıs, sonra çapıt ya da el bezi, siz ne diyorsunuz? Şöyle bakın, yağlıyoruz kardeş. Domuz etinin sandalyeye yapıştığı anlar. Yere de bulaştırmış pislik.
Sanma çekilirim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum.
Evet, spora giderken arabayı fullleyeyim dedim. Ama fiyatları görünce resmen soğudum ya. Yakında bisiklet sürmeye başlarız ya. Repo ben acıktım diyor ya, yazık. Beygirleri doyurma zamanı. Ama bu parayla imkansız gibi bir şey ya. Bir daha dene, bir daha dene.
Bu aşırı zor.
Şimdi yapamıyor, sonra yaparız.